Merhabalar sevgili dostlar. Haziran ayına şöyle bir genel açıdan detaylıca bir bakalım. Neler getirecek hayatlara? Mayıs ayını henüz izlemeyenleriniz varsa kanalımda mevcut. Lütfen Mayıs ayının genel açılımını da mutlaka izleyiniz. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. Henüz takip etmiyorsanız mutlaka aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı eksik etmediğiniz ve kanala destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Siz yeni gelenler de aynı desteği verirseniz çok memnun olurum. Al ver dengesini koruyan herkese ayrıca teşekkürler ve kanala hediyeler gönderen, teşekkürler hediyesi ve önerileri gönderenler için de yüreğinize sağlık diyorum. Haziran ayı bakalım neler getirecek herkese. Açılımlarım hem güncel olarak hem de ileriki zamanlı olarak sizlere haberci olmaktadır. Ve kanalımdaki videoları mutlaka Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyiniz biliyorsanız ve o haftayı da benim rehberliğimde daha kolay karşılayacağınızı anlayacaksınız ve ileriki zamanları da dahil olmak üzere. Danışmanlık almak isteyenler X platformundaki hesabımı mutlaka takip etsinler. Oradan da bana ulaşabilirler. Evet, şimdi sevgili iki, şimdi ikizler, özellikle önce şimdi sizin doğum gününüzü bir kutlayayım. Çünkü Haziran'da özellikle ikizlerin etkileri çok fazla hissedilecek. Genel anlamda peki herkesin hayatında Haziran'da neler görülecek? Detaylı açılım olacak. Ayrıca soru cevap da yapacağım tabii ki videonun sonunda. Sizin adınıza sorular da soracağım. Dikkatlice beni izlemenizi tavsiye ediyorum. Odaklanın ve uyumlanın rica ediyorum. Haziran neler getirecek herkese? Bir görelim bakalım Haziran herkese neler getiriyor. Haziran herkese neler getiriyor? Evet sevgili takipçiler, Haziran hepinizin hayatına, hepimizin hayatına gelecek konularını şekillendirecek etkiler getiriyor. Özellikle iki bin yirmi altının Şubat ayına kadar sürecek etkiler olacak hayatınızda. Geleceğiniz şekillenecek. Uranüs'ün yenilikçi enerjileri üzerinize gelecek, hayatlarınız değişecek.
Özellikle ve özellikle hayatınızda kova burcu etkenleri fazlasıyla olanlar belki de haritanızın bir kısmında olabilir, tanıdığınız olabilir, sevdiğiniz olabilir, kardeşiniz olabilir bir şekilde. Bunların, bu kişilerin hayatınızda rehber görevini de üstlendiğini, aslında hayatınızın gidişatıyla ilgili de bir yönlendirme ya da ufkunuzu açacak durumları getireceğini şimdiden söyleyeyim. Ayrıca İnternet üzerinden işler yapanlar varsa ya da kendi ticaretini de internete taşımayı düşünenler varsa, daha çok kitlelere ulaşmak açısından yurt dışıyla da iş yapmak isteyenler varsa burada çok güzel enerjiler devreye giriyor. Ee, özellikle Haziran ayı bu işler açısından daha önceden çalışmalar yapanlarının biraz daha keşfede düşeceğini, yıldızının yükseleceğini, herkesin bir anlamda onun farkına varacağı bir durum olacak. Özellikle takipçilerim arasında kırk yaş üstü olanlarınız varsa işte burada sizinle ilgili de güzel bir şekillenme olacak hayatınızda. Şimdi bu kadar döneme kadar hayatınızla ilgili olarak belki de bazı haklarınızı alamadınız. Tarafınıza ödenmeyen para olur, kanuni yönden aradığınız haklar olur, avukatlık, vize süreçleriniz olur, bir şekilde belediye, noter, tapu, mahkeme süreçleriniz olur. Hayatınızda şimdiye kadar böyle süreçler varsa bunlarla ilgili sonuçlar elde edeceksiniz. Geleceğiniz şekillenecek. Eğer ki böyle bir süreciniz yoksa Haziran'da kesinlikle hayatınızda resmi kurumlarla ilgili durumlar tezahür edecek. Bazılarınız vize statüleriyle ilgili başvuru yapacak, kimisinin avukatlık işi olacak, kimisinin bir şekilde hayatında hakkını elde etmek amaçlı bir avukata danışabilir ya da bazılarınız ise resmi yönlerle aradığınız hakları alabilir. Belediye, noter, bir yerin satışı, oradan gelecek olan bir adalet hayatına akacak olabilir. Daha çok hayatın size adil davranacağı bir Haziran ayı sizi bekliyor tabii ki. Bu arada sanatsal aktivitelerle de ilgilenme konuları hayatınıza gelecek. Daha böyle belki bazılarınız diksiyon kursuna gidebilir. Bazılarınız belki de davranış bilimleriyle ilgilenebilir. Bazılarınız ise toplum içerisinde kendini daha rahat ifade edebilmek için belirli derslere, metotlara başvurabilir. Daha kibar konuşma, daha bir şeyleri halledilebilir ve çözülebilir enerjiler içerisinde olacaksınız kesinlikle ve kesinlikle. Terazi etkileri de hayatınızın bir alanında olurken, adalet tarafınıza gelirken estetik tarafınız da ön tarafınıza çıkacak. Diyeceksiniz ki bedenimi daha güzelleştirmek istiyorum, kendime bakmak istiyorum. Belki fiziğinizde değişiklik yapmak istiyorsunuz, estetik dokunuş yaptırmak istiyorsunuz, kendinize bir farkındalık yaratmak istiyorsunuz. Bazılarınız belki kitap çıkartmak istiyorlar ya da sanatsal aktiviteyle uğraşıyorsan ve ürettiğin bir şey varsa bunu sergileme ile ilgili durumlar hayatınızda olacak. Hayal ettiğin nedir? İşte hayallerinin devrede olacağı, hayallerinin sana verileceği açıkçası Hayalinde ne besliyorsun? Güzel, e, seni sevecek, değerini bilecek bir partner mi? Hayatın resmi kanallarında aradığın şansın ayağına gelmesi mi? Halen daha adaletle ilgili bazı konularda tecelli etmeyen durumların tarafına dönmesi mi? İşte bunlar sana hediye olacak Haziran'da açıkçası. Kalbi boş olanların birileri kalbine girebilir. Bu arada tekliflerle de karşılaşabilirsiniz. Gönül işleriyle alakalı olarak da eğer ki partneriniz varsa burada partnerinizden yana açıkçası güzel tekliflerle karşılaşmak. Belki de nikah hazırlığına girişmek, belki de e, bir şekilde e, resmi işlerinizin tamamlanması, üzerinize yapılmasını istediğiniz bir şey vardır. Bununla ilgili bir çaba vardır. E, hayatınızda e, çözülmesini beklediğiniz, partnerinizle ilgili çaba gösterdiğiniz bir durum vardır. Bunlarla ilgili çözümler olacak ama kesin ve kesin şunu söyleyebilirim ki kalbi boş olanların hayatlarında yurt dışı bağlantıları olabilecek ya da bir şekilde yurt dışında yaşamış ya da farklı kültürden olan bir kişi hayatınıza akıp gelebilir. Bu kişi özellikle iyi konuşmayı bilen, naif davranan, adil davranan ve hayallerinizi gerçekleştirecek kişi olacak tabii ki ve geleceğinizi şekillendirecek. Partneriniz varsa, henüz evlilik planlarınız da yoksa işte burada resmi işlemlerin başlangıcı görülüyor hayatınızda. Bu anlamda da bir tezahür var. Şimdi bakalım başka hangi etkiler var Haziran'da hayatlara akıp gelecek, neleri gösterecek Haziran'da hayatlarda. iki bin yirmi dört Eylül'den itibaren hayatınızda hem güneş ve ay tutulmalarının olduğu süreçler oluyor bunlar genelde. Bir kırılmalar yaşadıysanız ve o süreçten itibaren de hayatınızda bir konuyla ilgili ya da birden fazla konuyla ilgili olarak çabalar sarf ettiyseniz Haziran size ödüllerini bırakmaya geliyor açıkçası. Ve kadersel değişiklikler hayatınızda olacak. Haziran'da arkadaşlarınızla çok sosyalleşebilirsiniz, bir araya gelebilirsiniz, hoş sohbetler yapabilirsiniz. Eski arkadaşlarla güzel günleri yad edebilirsiniz. Bir taraftan yeni arkadaşlıklar edinirken açıkçası resmi konularda hayatınızı değiştirecek durumlar söz konusu olacak burada. Biraz da kader sizin elinizde olacak, nereye evrileceğiyle alakalı ki özellikle söylüyorum her videoda. Kader değişir, şans yaratılır biliyorsunuz hayatın sunduğu fırsatlara göre. Sabırlı davrandığın konuda ödülünü alacaksın. Eğer ki bir eğitimdeysen sonucunu alacaksın. Dil kursundaysan sonucunu alacaksın. Bir ilişki içindeysen sonucunu alacaksın. Kalbin boşsa işte orada sana aslında istediğin şartları sunabilecek, tam da istediğin performansta belki de bir kişi gelecek. Özellikle bu Haziran'da Ee, diyaloglarla sevgi alışverişi fazlasıyla olacak. Duygusal beslenmelere çok e, talep ettiğimiz ve duygusal da aslında iletişimle beslemeye çalıştığımız karşı tarafı bir durum söz konusu olacak hayatlarda. Dediğim gibi yurt dışı ile bağlantılı, yurt dışına gitmek, yerleşmek, orada vize statü konumlarının olması, halen bu konuda çaba gösterenler, bunlar aktif olacak hayatınızda ve çözüme ulaşacak diyorum özellikle. Güzel haberler alacağınız bir ay olacak ve bazılarınız için de belki ithalat, ihracat sektörleri olabilir, yurt dışına ürününü tanıtmak istiyor olabilir ya da yurt dışında yaşayan akrabaları, eşi, dostu, arkadaşı olabilir. Bunlarla sıkı iletişimler içerisinde olacağınız bir ay olacak. Detaylara devam edelim bakalım şimdi. Haziran neler getiriyor? Haziran neler getiriyor? Haziran neler getiriyor? Hayatlara neler getiriyor? Haziran herkesin hayatına. Videonun altına biliyorsanız güneş, yükselen ve ay burcunuzu lütfen yazınız. Ve o güzel yorumlarınızla birlikte. Şimdi geleceğimi nasıl şekillendirebilirimle ilgili Haziran'da uyanış yaşayacaksın. Kaçırdığın bir fırsat tekrar ayağına gelebilir. Yurt dışı fırsatı tekrar ayağına gelebilir. Özellikle ufkun açılabilir. Gözden kaçırdığın bir noktayla ilgili olarak uyanış yaşayabilir ve hayata bir tohum atabilirsin açıkçası. Başlangıç yapabilirsin. Kendindeki uyanış olabilir. Yeteneklerinin farkına varabilirsin. Kendinin kapasitenin farkına varabilirsin. Bir şeyleri yapabilirlik gücünün farkına varabilirsin. Özellikle ve özellikle herkeste bu etki yaşanacak. Miras konuları gündemde olacak bir şekilde. Şimdi nereden geldi? Miras yok bir yerden dediğiniz bir durum da olsa da ailesel genetik taşınan özellikler de mirastır. Bunu asla unutmayınız. Geçmişle, özellikle kökenle, köklerle ilgili olarak durumlar hayatınıza akıp gelecek. Bazılarınız ise bir yere ait olmak ve yerleşmek olgularını çok hissediyor. Nereye aitim, nerede yaşamalıyım diye düşünüyor olabilir. İşte ait olduğun yerin sana zenginlikler vereceğini, sunacağını, hediye edeceğini şimdiden söylüyorum. Maddi anlamda bol para sirkülasyonunun döneceği bir ay olacak. Miras konuları gündeminizde ise çözülme yaşanacak ve özellikle aileden de maddi destek de hayata zenginlik açısından akıp gelecek. Resmi konularla ilgili bir detay varsa eğer çözülmeyen, işte bu detay gündeme gelecek. Bu detay bazılarınız için evlilik konusu, bekarlığa veda, statü değişimi, yabancı biriyle evlenmek olabilir, bir şekilde hayatında bekarlık sürecini sonlandırmak olabilir. Takıntılarının kurbanı olmamanı tavsiye ediyorum. Detaylara çok takılma. İlahi adalet hayatında zaten kendini gösterecek. Kendi kendine çok fazla içsel sorgulamaya gidebilirsin.
Özellikle ve özellikle bu konularla ilgili olarak çok takıntıya sürüklememeni tavsiye ederim. Geçmişte yaşanan pişmanlıklar konusu gündeminizde olacak. Elde ettiğiniz fırsatları zamanında iyi değerlendiremediyseniz ve bu fırsat tekrar ayağıma gelseydi ne yaparım diye düşünürseniz işte fırsat ayağınıza gelecek. Geçmişteki yaşadığınız konulardan ders alırsanız ve şu an elinizdeki imkanlara odaklanırsanız hayatınızda geçmişle gelecek arasında kaderin şekillendiği, aslında seçimin size de sunulduğu, eğer iyi ders aldıysanız şu döngüyü yaratacağınızı gösteriyor bu Haziran ayı. Bazılarınız belki geçmişte düzgün bir eğitim alamadı, pişmanlığı var. Kader gülecek, diyecek ki yeni bir eğitime başlıyorsun, sana bir şans veriyorum bir şekilde. Eğitim açığını kapatacak. Kimisi diyecek ki geçmişte yaşadığım beraberliğinden iyi ders aldım ben. Şimdi önümdeki durumu değerlendireceğim ve kaderimi ona göre şekillendireceğim diyeceksiniz. Kadersel bazı konular demek bazılarınızın hayatlarında Haziran ayında özellikle kadersel konuların tekrar etmesi aynı şeylerin tekrar yaşanabileceğini gösteriyor ki bunların da neler olacağını birazdan söyleyeceğim. Ona göre bir şekilde şekil alacaksınız. Hayalinde bir yere yerleşmek, hayalinde ev mi almak var, hayalinde bir yerin satılması mı var, hayalinde hayatına çok güzel bir eğitime mi başlamak var? İşte bu konular senin gündeminde olurken çok sağlam bir başlangıç yapacaksın. Hayatına güzel bir adım atacaksın, akıllı bir adım atacaksın. Kendini güvene alacaksın, bir zemin oluşturup sonra da aslında attığın temelin üzerine kendinle ilgili yeni bir hayat inşa edeceksin. Sabırlı davrandıysan, şeytana uymadıysan, hırslarına, kibrine, gururuna yenilmediysen, yanlış seçimler yapmadıysan, bir şekilde e, öz sevgiyle yaklaştıysan, oynamadıysan, e, bir şekilde hayatında kötü seçim yapmamaya gayret gösterdiysen, sabrınla sınandıysan bir şekilde bazı insanlar tarafından bununla da ilgili olarak açıkçası e, ödülünü alacağın bir döngü içerisine gireceksin. Para konularının pratik olarak çözüme ulaşacağı bir ay olacak. Bazılarınızın eğitim konuları çok pratik şekilde çözülecek. Yine başvurular yapılacak, bir yere ödemeleri gerçekleşecek. Bu ödemeler gerçekleşince zaten bir şekilde de bu olay çözülmüş olacak. Para konularının çözülebilmesi için sizden birileri bir talepte bulunabilir ya da bir miras gelecektir. O miras aile içerisinde paylaştırılabilir gibi görünüyor. Yeni sayfa açılıyor. Herkesin hayatında yepyeni bir düzen başlayacak. Tamamlanma evresi özellikle Mayıs ayında yaşanan e, açıkçası hem dolunayın hem yeni ayın etkilerini hayatınızda bariz hissedeceksiniz. Herkes kendini tamamlayan bir unsur yaşayacak. Eğitimle tamamlanabilirsin.
Hayatında birisi vardır, ilişkide tamamlanma aşamasına geçebilirsin. Hayatında birini istiyorsundur, seni tamamlayacak insanla tanışabilirsin. Tertemiz bir sayfa açma zamanı herkes adına geldi bu ay. Şimdi tekrardan yazma imkanın olsaydı neler yapardın hayatında? Yorumlara yazabilirsin tabii ki. Kendinle ilgili olarak yapmak istediğin geçmişten ders alıp da. Şimdi geçmişten ders alma konularına gelelim burada. Geçmişte evlenip boşandıysan tekrar evlenebilirsin. Geçmişte çözülmeyen miras konuların varsa tekrar çözülebilir. Geçmişte eğitiminle ilgili tam böyle neticeye ulaşamadıysan onunla ilgili neticelere ulaşabileceğin yeni fırsatlar edinebilirsin. Geçmişte gelen parayı iyi değerlendiremediysen şimdi gelen parayı iyi değerlendireceksin. Geçmişte kendinle ilgili libidon çok yüksekken sabretmedin, belki bazı kararlar aldın geçmişte, kötü kararlar aldın. Şimdi o kararları tekrar alıp almama sürecinde sabırlı davranırsan sabrın ödülü seninle birlikte olacak açıkçası. Bir bazı insanları şartları koşulları böyle kontrol altında tutma isteği değil de akışa ayak uydurup sabırla tevekkülle karşılarsan ödülünü alacaksın. Ee, para konularında gelirinin düzenli olmasını istiyorsan evet olacak ama bunun karşılığında senden de belki de bazı insanlar talepte işte maddi destek anlamında bulunabilirler gibi görünüyor. İletişimle ilgili yaşadığın problem varsa bunlarla da ilgili çözülmeler kesinlikle yaşayacaksın. Bazılarınız dört yıllık fakülteyi bitirecek, yeni bir kariyere başlayacak. Bazılarınız hayatında uzmanlık kazanacak, başka bir evreye geçecek. Bazılarınız ise hayatına kendini tamamlayacak, eşi alacak, yeni bir hayat oluşturacak. Bazılarınız ise hak, hukuk, adalette ne varsa tarafına dönecek ve onun ödülünü alacak. Şimdi soru cevabına geçeceğiz. Haziran ayında nelere dikkat etmelisin? Etrafınızda hayatınızı merak eden, ajan gibi dolaşan insanlar var. Ne yiyor, ne içiyor, kiminle geziyor, nereye gidiyor, ne konuşuyor, ne giyiyor, neler yapıyor. Stalklama enerjileri çok fazla. Herkes kendi hayatında paranızı, aşkınızı, yaşadığınız hayatı, aile ilişkilerini ve özellikle kendiniz için değerli olan her şeyi lütfen iyi muhafaza ediniz. Saklayınız, söylemeyiniz. Çünkü meraklı gözler sıkı takip altında sizi izliyor olacaklar bir şekilde ve bir şekilde herkes Haziran ayında acaba bir açığını bulursam Ondan faydalanır mıyım? Acaba bir açığını bulursam ona karşı kullanır mıyım gibi etkiler altında kalabilir. Bu yüzden meraklı gözlerden olabildiğince kendinize ait olan konuları saklamaya özen gösteriniz ki o meraklı gözlerin herhangi bir şekilde negatif etkileri içerisinde de kalmayabilirsiniz. Popülariteniz fazlasıyla artabilir, meraklı gözler olabilir ve aslında kimsenin merakını o kadar çekmiyorken bir anda insanlar hayatınızla ilgilenebilirler. Bu etkiler içinde de olacaksınız. Peki soru cevaba geçelim bakalım. Haziran'da. Evet, çok çok muhteşem ve çok güzel enerjiler gördüm. Bakalım Haziran'da. Eğer kalbinin kırılmasını istemiyorsan neye odaklanmalısın? Önemli bir soru. Kalbinizin kırılmasını istemiyorsanız, ihanet yaşamak istemiyorsanız neye odaklanmalısınız? Neyi tedavi etmelisiniz? Acaba hangi durumları onarmalısınız? Hmm. Aşkta ihanet yaşamak istemiyorsanız özellikle Haziran ayında kurduğunuz iletişimlere. Birine bir şey söylerken dilin kemiği yok, bunu asla unutmayınız. Haziran ayında iletişiminize çok dikkat ediniz. Beklentinizi çok yüksek tutarak karşı taraflardan yüksek taleplerde bulunmaktansa ayak uydurarak tatlı dilli güler yüzlü şekilde taleplerinizi dile getirmelisiniz. Aşk hayatınızda istediğiniz sonuçlara ulaşmak istiyorsanız eğer karşı tarafla konuşurken ee, bir şekilde incitmeyecek durumlar yaratmanız, ikili ilişkiler ve aşk hayatı üzerinden kalp kırıklığını Haziran'da yaşamak istemiyorsan lütfen ve lütfen iletişimine anlaşmacı ve uzlaşmacı olmana çok dikkat etmelisin. Haziran ayında bir yere imza atacaksan orada imza attığın durumla ilgili olarak e, kalbinin kırılmayacağı şartlara dikkat etmeli. Neye bağlanıyorsun? Hangi şartlara imza atıyorsun? Ve şartlar ve koşullar istediğin gibi mi? Bunu çok düşünmelisin. Haziran'ın yirmi biri süreci tam da böyle yengeçe geçerken açıkçası hayatlarda anlaşmaları, sözleşmeleri, aşk anlaşmalarını, belki de nikah süreçlerini hayatlara getirebilir. O yüzden kalbinin kırılmasını istemiyorsan üslubuna o konuda çok dikkat etmelisin ki istediğin olsun. Peki, şimdi Haziran'da Ee, özellikle başka dikkat etmeniz gereken şeyler var mı? Bakalım. Başka dikkat etmeniz gereken şeyler. Akışta kalın lütfen, olur mu? Haziran'ın on birinde bir yay dolunayı gerçekleşecek ve özellikle bu dolunay hayatında bir şeyler yolunda gitmiyorsa sana onu gösterecek. O zamana kadar sen kendinle ilgili yarım kalmış bir ilişki yaşayabilirsin. Kendini eksik duygular içerisinde hissedebilirsin. Tamamlanmamış olabilirsin ama Haziran'da tamamlanma evresi olacak. Sabırlı davranırsan, Bir şekilde hayatında sonuç gerçekleşebilir. Akışta kalmalısın. Bazı konularda yarım kalmışlıklar yaşanabilir. Yani bir başvuru yaparsanız süreç uzayabilir mesela. İşte bu konuyla da ilgili akışta kalman olabilir. Belki onu sen geçmişte yaptın. İşte Haziran ayında o tamamlanma safhasına geçebilir. Bazı konularda neden neyin olmadığını da anlıyor olacaksın. Ee, özellikle bir şeylerde inatçı davranmayınız. Akışa teslim olunuz. İlahi sisteme güveniniz. Peki Haziran'da mutlu edecek hangi olaylarla karşılaşacaksınız bakalım. Hepimiz mutlu edecek hangi olaylarla karşılaşacağız? Bu hareketli, güzel, enerjik ay içerisinde hangi mutlu edilecek olaylarla karşılaşacaksınız derken evet. Yeni girişimlerde başarı, yalnızlığın son bulması, kendi hayatınla ilgili olarak koruyucu bir enerji içerisine girebilirsin. Mutlu olacağınız olaylar. Eğer ki bir yeni iş başlattıysan, hayatında yeni bir girişim içerisindeysen, bir şekilde yeni başlangıç yaptıysan bir konuda hayatında, bununla ilgili güzel bir süreç içerisinde mutlu edecek haberlerle karşılaşabilirsin. Yalnızsan, fazlasıyla kendini izole etmişsen toplumdan, arkadaşlarından, işte bu konularla ilgili de mutlu enerjiler içerisine girebilir, iyi haberler alabilirsin. İyi ki de kendimi bu kadar izole etmişim, İyi ki de kendimi bazı insanlara karşı sınır çizmişim diyebilirsin. Ya da bazılarınız da şunu diyecek, İyi ki de ayrılmışım, iyi ki de bitmiş diyecek bazılarınız da bazı konularda. İyi ki de ona para vermişim, para vermemişim diyecek mesela. Sınırlarınızı çizmeyi öğreneceksiniz ve böylelikle hayat sizi daha çok mutluluğa götürecek. Kendinizi korumayı, değer verdiklerinizi korumayı, kendinizle ilgili olarak insanların size yaklaşımlarında olur olmaz taleplerde bulunmamaları gerektiğini anladığınız için, kendinizle ilgili de güzel kararlar aldığınız için açıkçası tek başınıza bireysel anlamda daha mutlu olacağınız bir hayata yelken açacaksınız. Ve diyeceksiniz ki hani kimsenin hayatıma, özel hayatıma müdahale etmesini istemiyorum. Kimsenin kendi kişisel alanımı ihlal etmesini istemiyorum. Kimsenin de yaptığım girişimlerle ilgili yorum yapmasını istemiyorum diyeceksin. Böylelikle kendi benliğini ortaya koyduğun için mutlu olacaksın ve bu konularla ilgili de mutlu haberlerle karşılaşacaksın. Peki mucizeler Haziran'da mucizeler hangi alanlarda yaşanacak bakalım? Mucizelere inanıyoruz ve her zaman hayatımıza çekiyoruz. Her günde açıkçası hayat bize güzel sürpriz mucizeler sunuyor.
Mucizeler hangi alanda gerçekleşiyor? Baskı mı gördün? Engellenme mi yaşadın? Yıkım mı yaşadın? Ayrılık mı yaşadın? Kendi işini, kendi benliğini tam sergileyemedin mi? Bir şekilde kendini bulunduğun yerde çok sıkıntılı mı hissediyorsun? Bir şekilde herkes hayatına müdahale mi etmeye çalışıyor? Kader değişiyor, şans yüzüne gülüyor, kaderin değişiyor. Yani bu ne demek oluyor? Baskı, stres, manipülasyon, dedikodular, hayatınıza müdahale etmek isteyen insanlar, sizi yolunuzdan çevirmeye çalışanlarla ilgili olarak engellerle ilgili durumlar ortadan kalkıyor ve kader iş başında. Jüpiter yengeç süreciyle ilerlerken, tabii ki ikizlerden çıkıp yengece geçerken kaderleri değiştirerek geçecek açıkçası. Ve diyecek ki şimdi kader yeniden şekilleniyor. Bekarlar evlenebilir. Boşanma aşamasında olanların boşanmaları tamamlanabilir. Ev almak istiyorsan ev alabilirsin. Kariyerinde yükseliş yaşamak istiyorsan ve bir türlü o baskıdan kurtulamadıysan kariyerinde parlama yaşayabilirsin. Bir türlü çocuk sahibi olamadıysan bir anda kaderin değişebilir ve çocuk sahibi olabilirsin. Bir anlamda kendi hayatını, alanını genişletmek, zenginliğini arttırmak istiyorsan bir şekilde çok üretken olup işte burada da zenginlik içerisinde de var olabilirsin. Mucizeler bu alanda kendisini gösteriyor olacak Haziran ayında. Ne diyoruz? Etrafımızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Lütfen videoyu bir daha izleyiniz ve Haziran içinde bol bol izleyiniz ki kendinizle, ailenizle, özel hayatınızda mutluluğu nasıl yakalayacağınızı ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini orada görüyor olacaksınız. Kendinizi keşfedeceksiniz benimle birlikte ve iyi ki de bu yolculuğa çıkmışım diyeceksiniz. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bu arada Haziran ayında şunu söylemeliyim ki Kova, Başak, İkizler, Terazi e, hayatınızda önemli değişiklikler olurken bir taraftan su grupları, yengeç, akrep, balığın da şanslar, kapılar açılabilir önünüzde. Özellikle sabit gruplar çok zorlandılar. Yani kova, aslan, boğa e, ve akrep burçları. Orada hayatınızda tamamlanma evresine geçiyor olacaksınız. Bir şekilde aslında kaderlerin değişeceği ve hayatların bir sonraki aşamaya hazırlanacağı bir ay olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.